Musa, Kâinattan Hâlıkını Soran Seyyahın Yolculuğu. Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Said Nursi Hazretlerinin Âsâ-yı Mûsâ eserinden ilham alan çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuğun baş kahramanı, kâinattan Hâlıkını soran bir seyyah. Her insan gibi o da gözlerini açtığında şöyle sorar: Beni yaratan kimdir? Bu kainatın sahibi kimdir? Ve hemen etrafına bakmaya başlar. Dünya ona göre bir ziyafetgah gibidir. Her köşede incelikle işlenmiş bir sanat, her canlıda düzenli bir görev ve her tabloda hikmetle yazılmış bir hikaye vardır. Semalara bakar. Yıldızlar sönmez ve çarpışmaz şekilde kusursuz bir nizam içinde durur. Bu ona bir vacibül vücut, bir tek zatın varlığını düşündürür. Bulutlar, rüzgarlar, yağmur damlaları adeta ilahi bir ordu gibi görevlerini yaparlar. Her biri Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın rahmetini ve hikmetini gösterir. Yeryüzü ise döngülerle, mevsimlerle, sayısız canlı türüyle vahdet ve ehadiyet mührünü taşıyan muazzam bir levhadır. Bitkiler, hayvanlar ve kuşlar sanki dilleri olmasa da hep birlikte La ilahe illallah diyerek kainatı zikrederler. Seyyah en çok da kendine bakar. İçindeki sonsuz arzular, sınırsız ihtiyaçlar ve ebediyete olan şiddetli iştiyak bana bu dünyadan daha büyük bir gerçek olduğunu anlatır ve Kur'an'a kulak verir. Kur'an, kainat sahibinin kelamıdır. Allah'tan başka ilah yoktur der ve bu yolculuğun haritasını sunar. Hazreti Peygamber ise bu haritanın en güvenilir rehberi ve yaşayan timsalidir. Kur'an'ı insanlığa getiren, onu yaşayarak gösteren en büyük öğretmendir. Sevgili dostlar, her varlıkta, her adımda, her nefeste Allah'ın varlığı, birliği, kudreti ve rahmeti parlar. Bu yüzden bu seyyah gibi biz de bu büyük kainat yolculuğunda okumalı, anlamalı, inanmalı ve imanla yaşamalıyız. Bir sonraki podcast'te buluşana kadar Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.